Şimdi Akdeniz Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Hüseyin Çetin bizimle birlikte. Hüseyin Bey, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Şimdi bu artışın çok teşekkür ediyoruz.
İyi yayınlar dilerim.
Şimdi merak ettik, bu artışın nedeni ne? E, sıcak havalar diyoruz ama başka bir nedeni de var mı? Ya da daha önce de sıcak havalar vardı. Niye bu kez bu kadar arttı?
Hepinizin de farkında olduğu üzere az önce Hüseyin Bey de söyledi. Yaz aylarında yağış düzensizliği söz konusu. İklim değişikliğinin etkilerini son birkaç yıl çok bariz bir şekilde görmeye başladık. Normalde kış aylarını çok sıcak geçiriyoruz.
Hı hı.
Yaz aylarını ise Mayıs ve Haziran ayını özellikle yağışlı geçirdik. Son altmış üç yılın en yağışlı Mayıs ve Haziran ayını geçirdik.
Doğru.
Sivrisinekler kış aylarında normalde hava soğuduğunda çoğu ölürler. Ama bu sene hava sıcak geçti, ölmediler soğumadığı için. Yazın ise tam onların istediği bir ortam oluştu. Yağış meydana geldi ve yağış durgun su habitatları oluşturdu. Konutlarımızın etrafında, evlerimizin etrafında göremeyeceğimiz kovalar içerisinde, bidonlar içerisinde birçok noktada su birikintileri oluştu ve buralar sivrisineklerin gelişmesine olanak sağladı. Ayrıca ilaçlama yapıldıktan sonra, özellikle belediyelerin yaptığı ilaçlamalardan sonra yağış ilacı alıp sürükledi ve o ortamda ilacın kalma olasılığını azalttı.
Hı.
Bu da sivrisinekler için çok ideal bir ortam oluşturdu. Maalesef önümüzdeki birkaç yılda bunun belirgin şekilde daha da artacağını tahmin ediyoruz.
Peki o zaman bu konuda e, haliyle önlemleri konuşmak lazım. Çünkü belli ki bu iklim değişikliği bundan sonra daha da artarak devam edecek. Mevsimlerin kaydığı yönünde de zaten bilgiler geliyor uzmanlardan. Şimdi o zaman şunu konuşalım. Nasıl önlemler alınmalı ya da bizim alabileceğimiz önlemler neler? Bu konuda önlemi kim almalı? E, sizden dinleyelim mi?
Normalde e, sivrisinek mücadelesi belediyeler tarafından yürütülmekte. Belediyeler konutlarınızın etrafındaki rögar, foseptik, kanalizasyon sistemi gibi veya dere gibi noktaları ilaçlamaktalar.
Hı hı.
Ancak bu yıl aşırı yağış olması sebebiyle özellikle tarlalar, geniş tarım arazileri suyla doldu ve toprak suya şişti, su doldu. Bu devasa büyük üreme kaynaklarının olmasına sebep oldu. Eğer sıcaklık artışı meydana gelir ve yağış azalırsa bu ortamlar ortadan kalkacak ve belediyeler normal uygulamalarıyla yine sineği azaltmaya çalışacaklar.
Hı.
Ancak konutlarımızın etrafında maalesef e, belediyenin müdahale edemeyeceği noktalar oluşuyor. Örneğin bahçenizde e, küçük bir bitkiniz vardır. O bitkiyi sulamak için kullandığınız bir kova olabilir. Onun içinde su birikti. Veya saksılarınızın altında kapak kısımları olur. Buralarda su birikiyor. E, veya bahçenizde herhangi bir çocuk oyuncağı örneğin. Bunun içerisinde su birikiyor. Bu türdeki noktaları belediye çalışanlarının görme imkanı yok. Vatandaşlarımızın bu konuda bilinçli olmaları gerekiyor. Evlerin etrafında su birikintisi oluşumunu engellemeleri gerekiyor. Eğer konutların etrafında içinde su biriken ortamlar yaratmazsak sivrisinek problemi de birkaç gün içerisinde ortadan kalkacaktır. Ancak E, kuraklığın da etkisiyle, su, su, havaların ısınması etkisiyle vatandaşlarımızın çoğu bahçelerindeki bitkileri sulamak için veya hayvanlara su vermek için su biriktirebiliyorlar.
Hı.
Bu biriktirdikleri ortamlar içerisinde sivrisineklerin gelişeceğini unutmamalılar. En az haftada bir defa bu suları dökmeliler ve yenilemeleri gerekiyor. Özellikle sahipsiz hayvanlara veya diğer kuşlara su vermek için bulundurduğumuz kapları da haftada en az bir, bir kez dökerek sivrisinek gelişimini önleyebiliriz.
Hı hı.
Kendimizi de dışarıda pek fazla aktif olmayarak, sinek kovucu krem ve losyonlar kullanarak veya işte pencerelerimize sineklikler takarak koruyabiliriz.
Peki Hüseyin Hocam, e, özellikle bu tropikleşen iklimle birlikte çok farklı sinek türlerinin de e, ortaya çıktığı belirtiliyor. Şimdi çok farklı sinek türleri derken e, nasıl bir türden ya da türlerden bahsediyoruz? E, bunların zararları daha mı artıcı bir etkiye sahipler ya da bizler için yani ne görüyorsunuz siz, nasıl türlerden bahsediyoruz? Korkmalı mıyız?
Ee, aslında ülkemizin e, Ege ve Marmara e, bölgesi de dahil Akdeniz kıyısında belirgin iklim değişikliğinin etkisiyle istilacı sivrisinek olarak bildiğimiz Asya kaplan sivrisineği türlerinin ülkemize iki bin on bir sonrasında girişi söz konusu.
Hmm.
Ee, Karadeniz bölgesi, Marmara'nın hemen tamamında, Ege bölgesi ve Akdeniz'e sıçramış durumda bu sinek. Ee, bu sinek normalde ülkemizde yaşamıyordu. Ee, ilginç bir sivrisinek türü. Diğer sivrisineklerden farklı olarak genellikle gündüzleri saldırmayı, gündüz gün saatlerinde, güneş saatlerinde saldırmayı seviyor. Ve yumurtaları kuraklığa altı ay kadar dayanabiliyor. Böyle ilginç bir hayvan.
Hmm.
Ee, gündüzleri çok agresif bir tür olduğu için, saldırgan olduğu için de bizim ülkemizde bununla ilgili mücadele çalışmaları diğer geleneksel sivrisinek mücadele çalışmalarından farklı şekilde yürütülmeye başlandı. Birçok belediye sadece geceleri ilaçlama yaparken artık gündüz saatlerinde de ilaçlama yapıyorlar. Maalesef e, dünyadaki iklim değişikliğinin birçok canlı türü üzerinde olumlu veya olumsuz etkileri oluyor. Bu istilacı sinekler olarak bildiğimiz sivrisinekler üzerinde de olumlu yönde etkiledi.
Hı hı.
E, bu hayvanlar tropik bölgelerde yayılış gösteriyorlardı normalde. Sıcaklığın ve nemin uygun hale gelmesiyle ülkemizde de yayılış göstermeye başladılar. Özellikle ülkemize e, atıl durumdaki otomobil lastikleri, kullanılmayan otomobil lastikleri içerisindeki suyla veya bambu ticaretiyle, bambu bitkisi bildiğimiz e, bitkinin köklerinde e, taşınan e, saksılar içerisindeki su içerisindeki yumurtalarla ülkemize bulaştığı biliniyor.
Hı hı. Hı hı.
E, dikkatli davranırsak bunların insan sağlığını tehlikeye sokmayacak seviyede tutabiliriz. E, bizim de vatandaşlar olarak üzerimize düşeni yapmamız gerekiyor.
Peki. Çok haklısınız. Efendim Akdeniz Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Hüseyin Çetin konuğumuzdu. Hüseyin Hocam tekrar çok teşekkür ediyoruz katkılarınız için.
Ben teşekkür ederim.
Kolaylıklar diliyoruz.
Saygılar.
İyi günler.